Besmele'nin fazileti Sual Besmele'nin fazileti nedir? Cevap İlk yazılan besmeledir. Adem aleyhisselama ilk gelen besmeledir. Müminler besmele yardımıyla sırattan geçer. Cennet davetiyesinin imzası besmeledir. Peygamber Efendimiz, hoca çocuğa besmele okur. Çocuk da söyleyince, Allahü Teala çocuğun ve anasının ve babasının ve hocasının cehenneme girmemesi için senet yazdırır buyurdu. Eûzu okumak, Eûzu billahi mineşşeytanirracim, besmele okumaksa Bismillahirrahmanirrahim demektir. Hadis-i şerifte Kur'an-ı Kerim'e saygı göstermek Eûzu okuyarak başlamakla olur ve Kur'an-ı Kerim'in anahtarı besmeledir buyuruldu. Sure okurken Eûzü Besmele okunur. Ayet-i Kerime okurken alimlerin çoğuna göre yalnız Eûzü okunur. Sure veya ayet okumaya başlarken Eûzü okumak vacip, Fatiha okumaya başlarken Besmele okumak da vaciptir. Diğer surelere başlarken Besmele okumak sünnettir. Namazda Sübhaneke okuduktan sonra Eûzü Besmele okumak sünnettir. Allahü Teala Kur'an-ı Kerim okuyacağın zaman Eûzü söyle buyuruyor. Nahil Suresi 98. Ayeti Kesin haram olduğu bilinen bir şeyi, mesela şarap içerken veya domuz eti yerken besmele çekmek küfürdür. İyi işlere besmeleyle başlamalıdır. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, besmeleyle başlanmayan her önemli iş noksan kalır. Eve girerken besmele çekilirse şeytan bu eve girmeme imkan yok der dönüp gider. Amel defterinde 700 besmele bulunanı Allahü Teala cehennemden çıkarır. Besmele ile yazı yazanın haceti kolaylaşır, Allahü Teala da razı olur. Besmele ile işe başlayanın günahları affolur. Yemeğe besmele ile başlayıp sonunda elhamdülillah diyenin daha sofra kalkmadan günahları affolur. Besmele ile yenen yemek bereketli olur. Sıkıntıya düşen, Bismillahirrahmanirrahim, ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim dersi, her türlü sıkıntıdan kurtulur. Helaya girerken çekilen besmele, cinlere perde olur, avret yerlerini göremezler. Bin kere besmele okuyanın dört bin büyük günahı affolur besmele yazılı bir kağıdı yerden kaldıran sıddıklardan yazılır. Besmelesiz koku sürünen, şeytanlara da koku sürmüş olur. Şeytandan korunmak için yemeğe besmele ile başla. Su içerken besmele çek. Bitince de elhamdülillah de ve üç nefeste iç. Yemeğe başlarken Allahü Teala'nın adını anın. Yani besmele çekin. Başında besmele çekmeyi unutan, hatırladığı zaman Bismillahi ala evvelihi ve ahirihi desin. Sual. İşlere başlarken kısaca Bismillah demek yetişir mi? Cevap. Yetişir. H harfinin iyice belli olması için Bismillahi dedenir. denir. Bismillah demek de caizdir. Besmele ile başlanılan iş bitince de Elhamdülillah demeli. Yani Allahü Teala'ya şükretmelidir. İbrahim suresinin şükrederseniz elbette nimetimi artırırım mealindeki 7. ayeti kerimesiyle az çok bir nimete kavuşan elhamdülillah derse Allahü Teala o kimseye bu nimetten daha iyisini verir ve yiyip içtikten sonra elhamdülillah diyenden Allahü Teala razı olur hadis-i şerifleri nimete şükredince hem eldeki nimetin yok olmaktan kurtulacağını hem de yeni nimetlerin ele geçmesine sebep olacağını bildirmektedir. besmele ile başlamak. Sual, her hayırlı işe besmele ile başlamak gerektiğine göre, mektuplara, maillere de besmele ile başlamak gerekmez mi? Cevap, besmeleyi İslam harfleriyle yazmak gerekir. Ancak besmele şimdiki mektuplarda yerlerde sürünebileceği için mektuplara yazmamak daha uygun olur. Maillerde ve mektuplarda İslam harfleriyle yazılı şeklini Latin harfleriyle karışık yazmak caiz olmaz.'' İslam harfleriyle yazılı olup elden götürülecek mektuplara ve yine İslam harfleriyle yazılan maillere besmele ile başlamak sünnettir. Büyük İslam alimi Hindistanlı Dost Muhammed Kandihari Hazretleri 29. mektubunda buyuruyor ki, Peygamber Efendimiz mektupların başına Bismillahirrahmanirrahim yazardı. Mesela Dıhye-i Kelbi aracılığıyla Rum Kayseri Heraklius'a gönderdiği mektuba Besmele ile başladı. Kâfire bile yazılan mektuba besmele ile başlamak sünnettir. Hudeybiye barışında Hazreti Ali'ye besmele yazmasını emretti. Her hayırlı işe besmele ile başlamalıdır. Besmeleyi bozarak yazmak. Sual: Besmeleyi leylek ve başka hayvan şeklinde yazmak caiz mi? Besmele'nin B'si veya Sin harfinin dişleri olmadan da yazılıyor. Bunlar caiz mi? Cevap. Hiçbiri caiz değildir. Besmele'nin B'sinin noktasını koymayan bir hattatı Hazreti Ömer kırbaçlamıştır. Sin harfinin dişlerini yapmayıp düz çeken oluyor. Hazreti Ömer böylelerini cezalandırmıştır. Hele leylek, hayvan veya insan şeklinde yazmak daha çirkindir. Tersten simetri olarak da yazmak asla caiz değildir. Kur'an-ı Kerim'i düzgün yazan hattatlar övülmüştür. Dine uygun olmayacak şekilde yazı yazan hattatların facir olduğu bildiriliyor. Karahisari'nin yazdığı Besmele Sual Ahmet Karahisari, Osmanlı döneminde yaşamış bir hattat olduğu halde yazdığı şu besmele hattı niye uygun değildir? Cevap Kur'an-ı Kerim'de nimetin kıymeti bilinmezse elden gideceği bildirilmektedir. Osmanlıların son dönemlerinde dine aykırı olarak mezar taşlarına ayeti kerimeler yazılmış, hatta belden aşağı gelecek şekilde olanlar mevcuttur. Dine aykırı işler çoğalıp neme lazımcılık başlayınca da koca Osmanlı devleti yıkılıp gitmiştir. Piyasada Kara Hisari'ninkine benzemeye çalışılmış birçok besmeleye benzeyen şekiller vardır. Hiçbirini besmele olarak asmak caiz değildir.